Ve kazandıran stratejiye devam ediyoruz. Stüdyo konuğum stratejist Özgür Hatipoğlu benimle birlikte. Merhaba Özgür, nasılsın? Hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk Elif, teşekkür ederim.
Evet, şimdi Powell'ın açıklamaları, Jackson Hole'deki mesajlarıyla başlayalım istersen.
Evet.
Değişen risk dengesi politika duruşunu ayarlamayı gerektiriyor dedi.
Evet.
Daha çok istihdamla ilgili vurguları ön plana çıktı. Güvercin açıklamalar piyasa beklentilerinin daha da ötesindeydi aslına bakılırsa. Ve tarifelerin tüketici fiyatları üzerindeki etkisinin de artık az çok ortaya çıktığını ifade etti.
Evet.
Uzunca bir zaman tarife etkisini görmüyoruz ve enflasyon demişlerdi. Biliyorsun F E D tutanaklarında çok yeni yine ağırlıklı enflasyon vurgusu vardı. Ama e, gelen istihdam e, dataları bir anda e, çok güvercin bir Powell ortaya koydu.
İşi değiştirdi. Evet.
Bu ne kadar e, gerçekten piyasaları tutabilecek bir faiz indirimi beklentisi yüzde seksenin üzerinde şu anda Eylül ayına dair. Biliyorsun e, raporlarda da bir revizyona gitti birçok önemli kuruluş. E, elli baz puana kadar iki artırım e, e, dedi, indirim e, dedi, iki faiz indirimi öngördü.
Evet.
Dolayısıyla şimdi böyle bir ortam var. Burada olası risklere de tabii bakarak bir değerlendirme yapmanı rica edeceğim.
Tabii. Şimdi e, Powell için bu Jackson Hole'un böyle bir hepimiz için önem taşıdığını biliyorduk ve Powell burada sıkışan yayı bir noktada e, üzerindeki baskıyı da ve sıkışan yayı da biraz gevşetmesi gerekiyordu. E, onu yaptı diyebiliriz. Zaten hani benim e, işte Temmuz toplantısı öncesinde de bahsettiğim senaryoya doğru ilerlemiş oldu işler. Bu güzel bir gelişme. Fakat e, sadece faiz indirimini e, indirimi konusu değil bu. Yani burada şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Şimdi hani ilerleyen e, dakikalarda belki konuşuruz. Altın, kripto, hisse senetleri gibi e, varlık fiyatlarında faiz indirimi tabii ki pozitif etki edecek bir faktör ama faiz indiriminin sebebi çok önemli ve <clears throat> kısmen de oraya değinildi aslında. Şöyle ki e, istihdam piyasasının bozulması büyümenin yavaşlaması için en önemli sinyallerden bir tanesi. E, o yüzden orada bir soru işareti var. Zaten dikkat edersen kıymetlere e, baktığımızda işte Cuma günü süper bir ralli, gün içi ralli. Ondan sonra e, pazartesi günü yumuşayan bir e, fiyatlama ve bugün işte birazcık geri çekilmeler söz konusu. Ve hala da e, Eylül ayı için faiz arttırım bekle, indirim beklentileri yüzde yüze çıkmış değil. yüzde seksen dörtlerde, seksen ikilerde falan geziyor. Yani demek ki aslında piyasanın hala soru işaretleri var. Powell'ın da dediği orada aslında o. Yani bu e, gümrük tarifelerinin geçişkenliğini ölçmek e, gerçekten zor. Mutlaka ellerinde modeller vardır ve yaklaşımsal modellerle belirli ihtimalleri, e, senaryoları çalışmışlardır. E, ama sonuçta benim elimde model yok ama tahminen şöyle söyleyebilirim. Tamamen e, inisiyatif alarak şöyle söyleyebilirim.
Ee, geçen ayki enflasyon okuması, e, yani bir önceki ayın enflasyonu, bu ayki yapılacak işte önümüzdeki haftaki C P I okuması, bu hafta P C E enflasyonu var, bunlar geçen ayın verileri olacak.
Evet. Hı hı.
Ve e, bundan sonraki okuma, yani bu aya ait veri gelecek ay okunacak. E, bunlar da e, gümrük tarifelerinin geçişkenliğini, yani fiyatlara etkisini biraz daha fazla görebiliriz. Bugüne kadar görmedik ama bence hala e, kimsenin oh be deyip rahat bir nefes alması için erken e, bir zamandayız. Kimse bunu yapabilecek durumda değil bence. Çünkü <clears throat> şöyle düşün Elif, yani senin bir işletmen vardı, stokların vardı şu kadar ve sen stokların bitene kadar yüksek ikinci aldığın e, malın e, yüksek fiyatını yansıtmadın. Fakat benim daha fazla stoğum vardı. Sen yansıtmaya başladın, ben yansıtmadım daha. Sonra benimki bitince şuradaki arkadaşın daha fazla stoğu vardı veya sektörüne göre farklıydı.
Bu şekil bu şekil yüzde yirmi falan yansımış piyasaya zaten şu anda.
Heh.
Daha geride bir yüzde seksen var ki yıl sonuna kadar yansıyacak olan kısım.
İşte tabii aynen onlar e, yansıyacak. Muhtemelen hani yıl sonuna kadar hepsi aynı hızla veya artarak gitmez. E, tahminim bir çeyreklik, yani üç aylık, bilemedin dört aylık işte falan bir süreçtir bu diye düşünüyorum. Hı hı. E, burada en fazla e, enflasyon okumalarında o geçişkenliğin etkisini görürüz. Risk faktörü burası. O yüzde seksen dörtlük hani faiz indirim beklentisinin yüzde on altısı var ya, o muhtemelen oraya isabet ediyor. Buradaki şeye isabet ediyor.
Enflasyon yükselir tarifelerden ve bir ihtimal işte bu kadar da faiz inmeyebilir.
Heh, evet. Aynen o kadar. Ama onun sonrasında e, yani ben zannediyorum ki e, mesela vakti geldiğinde bunu yine konuşuruz inşallah. Aralık ayı için faiz indirim beklentileri çok daha güçlü olacak. Veyahut e, iki bin aynen iki bin yirmi altı için e, beklentiler daha güçlü olabilir.
Şu an yirmi beş yirmi beş koydular.
İşte istihdamın bozulması, kişisel tüketimin zayıflaması e, falan gibi konuların e, bozulmasıyla birlikte eğer olursa, hani bu arada bunu bir senedir bekliyoruz, onu da <laughs> söyleyeyim yani. <laughs> Ee, eğer olursa o zaman iki bin yirmi altıda daha güçlü bir faiz indirim beklentisiyle karşı karşıya kalırız.
Evet ee, ve tarifelerle ilgili e, gidişatı istersen biraz değerlendirelim. Tabii bir yandan da ben bu arada senin P C E enflasyon beklentini de sorayım. Orada da yine bir hareket bekliyorsun anladığım kadarıyla. Çünkü son gelen enflasyon da çok şaşırttı, öyle değil mi?
Tabii.
Hem e, çekirdek tüfede hem de üfede enflasyonda yukarı bir hareket vardı.
Evet. Evet.
Şimdi e, gelecek olan bu enflasyon rakamı piyasada, öteki soruya geçmeden, <laughs> piyasada Eylül ayında e, ki faiz indirimiyle ilgili düşünceleri ya da beklenti oranını etkiler mi sence?
Ee, şeyi değiştireceğini zannetmem. Ee, yani faiz, şimdi Powell net bir şekilde faiz indiriminin sinyalini verdi ya. Artık bundan sonrasında yok arkadaş ben indirmeyeceğim aslında siz beni yanlış anlamadınız diye e, geri vites yapacağını hiç sanmıyorum.
Ama çok geri vites yaptı bence. Jackson Hole, Jackson Hole'de ciddi bir geri vites yaptı şimdi, öyle değil mi?
Evet. E, tabii ama o kadar hızlı <laughs> yani bir işte on beş gün önce böyle on beş gün sonra böyle hani olmamış değil ama yapmak isteyeceğini zannetmiyorum. E,
Vallahi Powell bile değişti Trump'tan sonra. Ben öyle gördüm.
öyle.
Öyle değil mi?
E, tabii bazı şeyler tehlikeye girince. <laughs> Evet. E, o yüzden o bir şeyi değiştirmez ama açıkçası e, hem P C E enflasyonunda hem de gelecek hafta gelecek olan e, işte üfe tüfe verilerinde e, yukarı doğru bir hareket olur diye düşünüyorum. Yani bunun olmaması çok sürpriz olur.
Hı hı.
Geçen aylarda beklediğimiz halde gelmedi mesela. E, o zaman şaşırmıştık.
Hı hı.
Eğer bu sefer de gelmezse yine insan tabii bütün okuduğu, yorumladığı şeylerin aksine bir veri açıklandığı zaman şaşırıyor.
Hı hı.
Ama genel beklenti hani enflasyonun biraz daha yukarı yönlü çalışması yönünde.
Evet, gelelim yine tarife tarafına tabii. Hani orada e, görüşmeler devam ediyor. Şimdi bugün yine e, Japonya ile ilgili haber üzerinden biraz genel bir değerlendirme yapmanı isteyeceğim.
Hı hı.
E, Japonya ile beş yüz elli milyar dolarlık bir yatırım paketi üzerinde anlaştıklarını A B D Ticaret Bakanı Lutnick açıkladı ve diyor ki e, böyle bir yatırım gelecek ve bu özellikle e, stratejik alanlara e, girecek ki bunlar arasında işte yarı iletkenler var, e, antibiyotikler var, e, nadir toprak elementleri var.
Evet.
Buralarda kullanılacak e, ve bunun karşılığında da ithalat vergisini yüzde yirmi yedi buçuktan yüzde on beşe indireceğiz diyor.
Hı hı. Düşürecek.
Yani aslında özellikle Trump'ın bu tarifi politikalarıyla birlikte bir taraftan da ülkeye çok ciddi bir şekilde doğrudan yatırım hedefi var ve gittiği her yerde de bununla ilgili aksi bir şey olmadan alarak çıkıyor.
Tabii. Aynen, aynen. Çünkü çok tabii çok büyük bir gücü var.
Öyle değil mi? Yani bunun tabii biraz da etkisine bakmak lazım. Hani tarife etkisi dediğimiz noktada biraz buraya da bakarsan nasıl görüyorsun?
Hı hı. E, tabii. E, yani e, burada hep şunu söylüyoruz bu konu tartışıldığı zaman biz ilk başta ben dahil e, birçoğumuz hani Trump'ı eleştirdik ne yapıyor diye ama aslında adam doğru bir şey yapıyor. E, ülkesi için bence çok güzel bir şey yapıyor. Herkesle e, arkadaş diyor ben senin en büyük pazarınım. Bana benim pazarıma giren parayı bulur ama parayı bedava bulamazsın. Ben de payımı alacağım diyor. Onun için ya yatırımını gel benim ülkemde yap. Yatırımını yapamıyorsan işte Nvidia ve e, hangisi neydi? E, yok Intel'e değil de bir başka tane unuttum şimdi.
Intel. Intel'e yatırım yapıyorlar ya.
A M D'ye dedi ki kazançlarından yüzde on beşini bana ödeyeceksin dedi. Ha. Gelip burada yatırım yapmıyorsan dedi. O da güzel bir fikir. Tarihinde pek eşine benzerine rastlanmış değil. Sanki biraz e, ekstra şirketten vergi alıyor gibi ama hı. sonuçta her seferinde aslında ülkesine yatırım yapıyor. Ha bunlar çok pozitif işler olmakla birlikte iki tane konu var. Birincisi şimdi etki etmez bunlar. Bunlar önümüzdeki işte senelerde etki edebilecek uzun dönem yatırımlar. Sonuçta ülkeye fiziki yatırım yaptırıyor. Sermaye hareketinden ziyade. O birinci konu. İkinci konu e, bu tür anlaşmalar Baktığın zaman her zaman da uzun vadeli olduğu zaman e, şeyi yerine getirilemeyebiliyor koşulları. Mesela Trump bir versiyonunda döneminden Çin'le yapılan anlaşmalarda önemli bir çoğunluğu aslında sen işte Amerika ile şöyle ticaret yapacaksın, bu kadar ticaret yapsa, yapacaksın yönündeki e, maddeler diyelim. Bunların birçoğu yerine getirilmedi. Nerede yaptırımı? Yaptırımı yok. Hani bu sefer bunu nasıl sağlarlar bilemiyorum. Onun için e, ben şu anda bunların fiyatlamalara pozitif anlamda etki edecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Oysa bakarsan Amerika için son derece pozitif hikayeler gibi gözüküyor.
Intel dedim mi az önce mesela, o, o, o da enteresan.
Hı hı.
Hani sen e, sonuçta Amerikalı bir şirketsin, yüzde yüz Amerikalısın, o zaman ben gelirim senin şirketine yatırım yaparım ve bunun benzerleri de e, artarak devam edecek mesajı da veriyor.
Evet.
Bir tarafta böyle bir politika izleniyor. Bir de şimdi Çin konusunda bugünkü gündemde yine mıknatıs krizi var biliyorsun.
Evet.
Hı hı. E, bana mıknatıs e, satmazsanız yüzde iki yüze, değil mi? Doğru mu hatırlıyorum? Yüzde iki yüze çıkaracağım vergiyi.
Evet. Valla şimdi e, mıknatısın tek başına hani biz <laughs> onu çok basit bir şey olarak düşünüyoruz ama elektromanyetik e, sistemlerde elektromanyetizma oluşturulmasında mıknatısın çok büyük bir rolü var.
O başka bir...
Sonuçta e, bu hızlı trenlerin bile aslında ray üzerinde gidip ama raya temas etmeden gitmesinin sebebi elektromanyetik e, alanlardan kaynaklanıyor. Bunun da temel faktörü mıknatısın ters kutupla, e, aynı kutuplarının bir araya gelme etkisi. O yüzden baktın mı bunu kim bilir uzayla ilgili araştırmalarda da kullanılabilir. Şu anda bazı sistemlerin çalışmasında da kullanılabilir. Hani arkasında ne olduğunu bilemiyorum. Bu tıpkı şey gibi Elif. E, Grönland hikayesi vardı ya bir ara. E, orayı almak istiyordu. Hı hı. Onun hiçbir zaman sebebi tam tartışılmadı, tam e, ortaya çıkmadı. Fakat benim düşünceme göre orası çok soğuk bir yer ve o bölgede kurulabilecek, install edilebilecek işte data center'ların soğutmasında e, dış kaynak, yani insan eliyle üretilen soğuk değil de doğal kaynak kullanılarak yapıldığı zaman çok ciddi bir e, şey oluyor, maliyet indirimi oluyor. Bu bir konu. İki, bir de o bölge henüz yeraltı araştırmaları açısından çok bakir bir bölge. Oraya konuşlanmak e, çok iyi bir fikir o veya bu sebeple. Şimdi bunlar benim düşüncelerim. Hı hı. Mıknatıs konusunda da kim bilir arkasında neler vardır ama e, mutlaka aynen mutlaka arkasında önemli bir şey vardır.
Mıknatıs deyip geçmiyoruz tabii o yani. Hmm, orada zaten bir tekel Çin tarafında söz konusu ve özellikle A B D tarafına baktığımızda bu tekel noktasında zaten çok hassaslar.
Evet.
Yani Çin'in belli evet konulardaki tekelini zaten kesinlikle bozmaya çalışıyorlar.
Tek elini bozmaya çalışıyor değil mi? Tabii.
Dolayısıyla bugün gündemdeki yine bir başlık olarak karşımızda. Şimdi e, az bir zaman kaldı ama biraz piyasaları konuşmak istiyorum.
Hı hı.
A B D tarafında E, S and P beş yüzdeki hareketler e, ve tabii bir e, gelecek olan yine bilançolar da var.
Evet.
Bunların da yine etkisiyle ilgili olarak biraz bir değerlendirme yapar mısın?
Şöyle, şimdi yarın e, Nvidia'nın bilançosu geliyor. Nvidia bilançosu kim ne derse desin çok önemli bir bilanço. Çünkü yapay zeka devriminin e, işte ekonomik gücünü gösterecek bir şey bu sonuçta. İyi mi gelir, kötü mü gelir? Muhtemelen geçen e, sezonunki, geçen çeyreğinki çok iyi gelir diye düşünüyorum ama burada daha çok önemli olan forward guidance'ı, yani ileriye dönük beklentilerin ne verecek? Şimdi ileriye dönük beklentiler tabii ki yapay zeka dediğin zaman, hı hı. mikroçip dediğin zaman e, şu anda ucu bucağı görünmeyen bir ufuk çizgisinde. Yani her şey olabilir. Hı. Sky is the limit diyebilirim buna yani. Hı hı. Gökyüzü, uzay. Ondan sonra fakat şöyle bir şey oldu yakın geçmişte. Bu H yirmi çipleri vardı, en güçlü çipi Nvidia'nın. Ee, Çin işte güvenlik nedeniyle e, bunun bazı yerlerde kullanılma, kullanıma alınmaması için talimatta bulundu Çinli şirketlere ve buna istinaden de gitti e, Nvidia bazı e, bir miktar üretiminin durdurulması kararı aldı. Şimdi bunun e, gelecek dönem karlılığına ne kadar etkisi olacağını e, C E O açıklayacak, onu göreceğiz. Oradaki bir negatif hikaye endekslerde bile bozulmaya neden olabilir ve bana sorarsan endeksler zaten biraz bozulmak için yer arıyor gibi gözüküyor.
Hmm, işte onu sorayım ben sana şimdi hazır <laughs> sormuşken. Eylül ayında S and P beş yüzde genel olarak baktığımızda aslında satışların alışlardan daha güçlü olduğu istatistikleriyle ilgili bir değerlendirme dersek neler söylersin?
Evet. Evet, e, bu doğru bir yaklaşım, doğru bir düşünce. E, şöyle bir şey var. Şimdi yirmi yirmi üç yıllık e, S and P beş yüz hareketini alıp onun ortalama hareketini çizdirdiğimiz zaman bilgisayarımıza öyle bir yer ki, öyle bir yerde olduğumuzu görüyoruz ki tam Ağustos'tan Eylül'e geçiş, Eylül'ün ilk haftasından itibaren yirmi üç yıllık averaj harekette o kadar geniş bir spektrumda bile göze çarpacak büyüklükte Eylül ayında satışlar olmuş. Ha, bu şu demek değil, bu sefer de kesin satacaklar demek değil ama yirmi üç yıllık hareketin ortalamasında yer bulan bir hareketi e, ihtimalen değerlendirmek lazım. E şimdi önümüzde ne var? Biz de iyi zirvelere gelmiş vaziyetteyiz. Lisa Cook, e, Trump yüzleşmesi var. Hı hı. Efendime söyleyeyim, Nvidia bilançosunun ne olduğuna, olup olmadığına dair bir hikaye var. Hani bakarsak işte C P I, e, gelecek hafta enflasyon verisi var. Onun yüksek enflasyon, e, faizin yukarıda kalmasını değerlendirteceği, değerlendirteceği için negatif endeksler için. Bu hafta P C E enflasyonu var, aynı mantık. Dolayısıyla baktığımızda aslında piyasaların bozulması için bir sürü sebep var ortada. Hı hı. Ve e, yirmi üç yıllık ortalamaya uyma ihtimali de bence son derece yüksek. Hı. Hani dönemsel olarak da baktığımızda şöyle bir şey var aylık bazda, en son onu da söyleyeyim.
Son on yılınkine baktığımızda on yılın altı yılında e, Eylül ayı kırmızının kırmızı kapatmış S and P beş yüz, dört e, ay dört kere de e, e, yeşil kapatmış. Ama kırmızıların yüzdesel olarak boyutu yeşillere göre çok daha yüksek. Yani yüzde altmış ihtimalle Eylül ayında düşüyor ve düştüğü zaman da e, nispeten daha büyük düşüyor. Onun için hani birazcık tabii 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 kesinlikle.
Alım fırsatı da doğuruyor ama aynı zamanda, öyle değil mi? Onu da görmek gerekiyor. Devam edeceğiz. Evet, stratejist Özgür Hatipoğlu benimle birlikte kazandıran strateji devam ediyor. Kısa bir reklam arası, ardından beraberiz. Kazandıran strateji devam ediyor. Stratejist Özgür Hatipoğlu benimle birlikte. Şimdi S and P beş yüzde Eylül ayına yönelik bu tip hareketler olabiliyor. Yani daha satıcılı seyredebiliyor diye en son konuşuyorduk.
Evet.
Şimdi de Amerika'nın ufak bir KOBİ endeksi Russell iki bin için özellikle bu faiz hareketlerine daha hassas olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda burada da bir hareketlenme söz konusu olabilir mi Özgür?
Yani kaçınılmaz bir şekilde faizin indirilmesi e, Russell endeksine yarayacaktır. Ee, şimdi eğer beklediğimiz veya beklediğimiz demek doğru mu bilmiyorum ama demin ön plana çıkardığımız gibi diyelim e, S and P beş yüz endeksi ve Nasdaq endeksinde e, Eylül ayı dönemselliği itibariyle şu veya bu sebepten dolayı bir satış gelirse e, Russell'da faiz inecek beklentisine rağmen bundan payını alır. Bu satıştan payını alır. Onda e, şey yok zaten, soru işareti yok. Ancak e, mutlaka geri dönüşü olacak. Çünkü hani Eylül ayındaki satışlar historik olarak baktığımızda ondan sonra daha güçlü alımlarla devam ediyor. Endeks yeni yukarılara gidiyor ve şu anda bunu bozacak bir durum henüz fiyatlara girecek kadar güçlü değil. Yani büyüme konusundaki endişeler, gelişmeler henüz e, bir hisse rallisini bozacak durumda değil. Dolayısıyla faiz indirimlerinin e, yapılmasına eşlik eden ana tema, eğer e, büyüme endişesinden dolayı biz faiz indiriyoruz, ekonomiyi stimüle etmek için paranın maliyetini düşürüyoruz'a gelmezse, hani enflasyon kontrolü nedeniyle biz faiz indiriyoruz olursa, Russell büyük ihtimalle Eylül sonrasında bu gel- gelmesi ihtimali olan satıştan sonra e, hem Nasdaq'tan hem de e, S and P beş yüzden daha güçlü bir rally yapma ihtimali bence çok yüksek. Şunu da unutmamak lazım. Şimdi bunu deyince yanlış anlaşılmasın. Ya Nasdaq'ta bu kadar teknoloji hissesi var, büyüme hissesi var falan. Onlar aynı zamanda birçoğu e, Russell endeksinde de var küçük hisseler. Hani belki Nvidia orada değildir ama daha küçük büyüme hisseleri, teknoloji hisseleri hem Russell'da hem e, şeyde e, Nasdaq'ta. O yüzden e, Nasdaq, e, Russell'ı küçümsememek lazım. Belki de en yüksek e, hareket marjını şu önümüzdeki birkaç ay içerisinde Russell verecek.
Hı hı. Peki e, nasıl bir euro dolar paritesi öngörüyorsun? Yani dolarda e, burada bir on yedinin üzerinde işte bir yirmi, bir yirmilerin üzerine doğru paritede beklentiler de var.
Hmm.
E, sen nasıl değerlendiriyorsun?
Evet.
Ee, şöyle bakmak lazım. Şimdi bir kere her ülke, e, ihraç eden her ülke kendi parasının zayıf olmasını istiyor. Burası bilinen bir gerçek. Amerika'da istisna değil. Fakat bunu öyle yapmanız lazım ki e, birinci Trump döneminde Amerika'nın Çin'i e, suçladığı gibi e, döviz manipülatörü konumuna düşmemek lazım. Onun için de haklı ve güzel nedenler olması lazım ki piyasa bunu kendisi fiyatlıyor olsun, siz yapmıyor olun. Onun için de <coughs> faizin düşmesi bence en iyi sebeplerden bir tanesi. Neden? Çünkü karşınızda, şimdi euro dolar paritesine bakıyoruz. Karşınızda faiz indirim döngüsünün sonuna gelmiş belki bir, belki iki tane e, yalandan indirim yapacak bir Merkez Bankası var. Avrupa Merkez Bankası. Öbür tarafta da dolara hükmeden e, ve faiz indirimlerine ciddi anlamda e, yol kat etmesi beklenen bir Fed var. Hı hı. E şimdi burada ikisi arasındaki spreadin daralıyor olması tabii ki e, doların euroya karşı gücünü biraz azaltacaktır. Bu da e, hem pariteyi yukarı atacak hem dolar endeksini aşağı çekecek. İşte Amerikalıların e, hükümetinin, Amerikan hükümetinin, Trump'ın işine gelecek bir şeydir. O yüzden e, geneli itibariyle baktığımızda e, herhalde paritenin biraz daha yukarı seyretmesi bence e, en mantıklı olanı. Hatta şöyle geçenlerde e, bir arkadaşımla e, bir konuşma geçti aramızda. E, işte bir şirketin döviz riskini hedge etmeye çalışıyor euro ve parite tarafında ve biz bir senelik vadede konuşurken bir yirmi ve bir yirmi dokuz arasındaki opsiyon spreadlerini konuştuk. Yani ta yirmi dokuzlara kadar gider mi acaba'yı konuştuk. Hı hı. Hani gider mi yirmi dokuzla pardon yirmi dokuzlara, bu biraz iddialı ama bir yirminin üzerine çıkma ihtimali bence oldukça yüksek. Sadece olayların biraz akışının hızlanması gerekiyor. Şu anda böyle şey düşünelim. Ee, bir şeyler anlatılıyor, kavramlar havada ama dönemin sonuna geldiğimizde bir anda o kavramlar oturuyor ve her şeyi öğrenmiş gibi hissediyoruz ya. Şu anda kavramlar havada, hazırlanıyor aksiyon. Ee, işte bir ay içerisinde, iki ay içerisinde aksiyon başlamış olacak. O zaman biraz daha hızlı hareketler görürüz diye düşünüyorum.
Altın tarafında da özellikle mesela Cook'un görevden alınması, işte o, o da yine görevime devam edeceğim dedi, orada bir belirsizlik hali var ama hemen altında mesela ufak çaplı bir toparlanma, ardından yine yatay bir o dar, dar bir bandına girmiş vaziyette e, devam ediyor.
Evet. Evet.
Altın fiyatları için öngörün nasıl Özgür?
Valla altın e, şu konjonktürde altın eninde sonunda yükselecek gibi gözüküyor. Ama altını aldığımız yer işin başında, yolculuğun başında moralimizi çok etkileyecek bir faktör. Neden? Çünkü altın hala aslında e, teknik analize göre bir işte e, interim top dedikleri geçici bir zirve oluşturma aşamasında ve bir konsolidasyon aralığında. Doğrusunu istersen bu seviyelere ilk geldiğinde ben bunu biraz e, konuşmuştum. Benim de beklediğimden uzun bir konsolidasyon oluyor.
E, tetikleyici ne olur? Şimdi herkesin, bir kere sana onu söyleyeyim. Herkesin altın aldığı bir ortamda altının öyle yukarı gitmesi kolay değil. Önce bir düşüp biraz yükünü atması lazım. Bu birinci konu. Bunu kenara koyalım. Sebep bilemiyorum ne olur. Ama ikinci konu olarak ne götürür bunu? Ee, faiz düşmesi, mümkünse faizin ekonomik yavaşlamadan dolayı düşmesi çok daha hızlı götürür. Ama eninde sonunda e, zannediyorum yine biz hani e, dört bin dört bin beş yüz arasına kadar en fazla yükselecek bir altın görürüz. Daha fazlası şu an için bence ütopik.
Teşekkür ediyorum. Özgür değerlendirmelerin için her zaman beklerim.
Ben de teşekkür ederim.
Stratejist Özgür Hatipoğlu benimle birlikteydi.